Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepinize yeni bir video hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Farming Simulator 23'teyiz. 4-5 gündür video atmıyorum Farming'den. Bugün ne yapacağız derseniz, bugün soya fasulyelerini ben topladım. Onları satışını gerçekleştireceğiz. Ondan sonra da şey yapacağız arkadaşlar. Fabrika alacağız paramız yeterse. Yavaştan şöyle başlayalım. Bunu ben otomatiğe vereceğim. Bu gitsin otomatikte. Biz de bunu alalım diyeceğim de bizim uyumamız lazım. Tavuklarımızın yumurtası da arkadaşlar bayağı oldu. Şöyle bayağı yumurta var. Neyse biz bu uyuyalım. Şöyle bir sefer. Arkadaşlar bu sefer inşallah batmayız. Ya bir fabrika almayı düşünmüyorum değil. Ama hayvan merası falan alamam. Yumurta yerleştirmek için alan kalmadı diyor. Yanlış yaptım. Abi yapma. Abi fiyatlar düştü ya. Fiyatlar düştü arkadaşlar. Neyse biz zamanı bari şey yapalım da. Gerçek zamanlı. En yüksek neresi veriyor? Zararın neresinden dönmek kârdır. Kuzey yem ve tahıl. Tamam abi yumurta ne yapayım ben ya? Yumurta aracım bile ne yok ya. Böyle fakirlik olur mu? Bir an dedim tuşlar niye işte? Fakirlik. Başlatalım hacı. Hacı bizim bura nerede?
Orası mı cidden? Bir şekilde gideceğiz abi. Çok uzak. Haritayı açalım. Ben haritayı pek bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, pek bilmiyorum ya. Oyunda ufak drop yemeler olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmazsınız. Yuh, 500 metre var abi. Ve bu traktör çok yavaş gidiyor hocam. Diğerleri daha mı hızlı gidiyordu ki acaba? Neyse ya, böyle satalım, bir şey olmaz abi ya. Dayı ittirelim mi? Niye gitmiyorum? Bura neymiş? Vay. Bura neymiş? 60. Burayı kaç bin dolara veriyorsun? Abi 118 milyar etme eyleme ya abi ya. Tamam ateşinde para vardı yani, bu kadar da abarttın yani dayı. Biz devam edelim abi. Biz buradan tarla marla alamayız o kesin. Ay şey mera falan almam ben. Gidip şey alacağım ben, ondan uğraşmam. Dayı ben şu tarla yollarında oyun bagada da drop yiyorsun senden ben uğraşamam. Yüksek grafiklerde oynuyorum bakayım. 5 dakika oldu, biraz ısınmaya başlamıştım. Neyse boş ver. Biraz erken çok azıcık. Bu video 15 dakika kesin. Şimdi dayı bak 50 bin, 60 bin, 65 bin, 70 bini devir. 27.400 süper. Yağ fabrikası alacağız bu arada arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Yani yağ fabrikası alalım, değil mi? Şuradan şöyle gidelim hacı. İçi çok değişik geliyor traktörün bana nedense.
Bizim yağ değirmeni nerede? Yağ fabrikası bu arada. Arkadaşlar 100 aboneye geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 10-10 ilerliyoruz abi. Şimdi hedefimiz 110. 5 like'da bir video gelecek arkadaşlar. Geçen video galiba 5 like gelmedi. Ama olsun. Ben gene de çekiyorum abi. Sizin canınız sıkılmasın diye ben video atıyorum. Bak şurada bir sıra biçmemişiz ha. Burayı biçeceğiz. Bir değişik araç ya, içim içer. Bu arada şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Yavaştan çalışmamız lazım. Dur dayı geri gel ya. Bütün tuşlara bastık. Hadi be dayı. Hı, taktım. Sonunda. Evet dayım, sen burayı ekeceksin. Sana biz para ödeyeceğiz. Ama burayı ekersin. Çalışmayana ekmek yok, hadi. Şöyle bir yine kontrol edelim. Ekiyor. Evet. Abi şurada bir çok az bir biçilmemiş yer kalmış. Orayı da alalım da bari 16.000'de 8 ton olsun oraya. 100 litre 100 litre abi. Önümü görmüyorum. Niye böyle acaba?
Geçerken alalım hemen onu da. Gidelim götürelim ne ya böyle. Daha fabrikaya bakacağız kaçmıyor. Bu video biraz uzun olacak. Bir 20, 15-20'si var. Pek zaman bulamıyorum arkadaşlar video çekmeye. Yarın Kurban Bayramı çekmeyebilirim. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Olsun. Bunu ben göndereyim oraya. Nereye gidecekti bu? Burası neresi bu arada? Abi yanlış yere gönderdik bizim dayıyı. Aynen bizim dayıyı yanlış yere gönderdik. Tamam dayı sen defol. Artık gidebilirsen. Bu arada arkadaşlar 15 dakikadan aşağı video çekemem. Yukarı video çekemem. Telefon ısınıyor. Biliyorsunuz. Dayı şimdi ben ne fabrikası alsam? Yağ değirmeni. Yağ değirmeni hemen şurada, hemen şurada. Oraya neyle gitsin bir tane. Şundan oraya gidelim. Gezmeye de araba yok vay arkadaş. Neyse araba almaya gerek yok. Çok, çok pahalı pahalı. Oyunda korna yok. Tuşlarda da yok. Hiçbir şey de yok.
FS20'de Elazığ'da klavye özel vardı. Bunda o da yok. 20 iyi ya. Benimki 20 çok yüksekte oynuyor da ben oynamıyorum. Değerini bilmiyorum. Burası ne dayısı? Yağ değirmeni. 8000 dolara ihtiyacımız var. Dolar. Aman geldi. Tamam sal sen bana. Bak. Dayı hangisi? Tamam orası. Dök dayı dök dök dök. Oo, aldık. Fabrikayı aldık fabrikayı. Fabrikayı aldık hacı. Şimdi hesaplamalarıma göre kanolayı buraya yatırıyoruz. Yağı alıyoruz gidiyoruz hacı. Oo, 100.000 dolar para oldu lan. 80 bin lira bunu aldık. 20 daha. 100. 10 bin liramız daha olsa var ya. Yumurtaları satarız ama diyeceğim olmaz. Abi o zaman şöyle bir şey yapalım. Bak. Yumurtanın piyasası ne zaman yükseliyor? Bak abi. Yumurta. Kasım. Kasım'a kadar uyuyoruz abi. Yeni ekipman satın alalım. Dur dayı. Bir şeyler oluyor ama ben de bilmiyorum. Bizim şuradaki tekrar gider o fabrikaya.
Bundan gideceğiz, yumurtaları alacağız. Yumurtaları satacağız. Öyle alacağız fabrikayı. İlk önce fabrikayı alsaydım o zaman şey yapmıyorduk. Yapamıyorduk o zaman. Hatta uyurken de şimdi yumurtaları alacağım mı? Uyurken de para kasacağım, yumurtaları alacağım. Abi beyin işte ya. Bir şeyler biliyoruz arkadaşlar. Şu haritayı kapat. Artık mağazayı ezberledik, o kadar da değil. Telefonum duman atıyor arkadaşlar şu an. 15 dakikanın üstünde çekmeyin diyor. Çekmeyin. Ya biraz kasmaya bir şey olmaz. Şu an zaten iyi oyun. Yani iyi iyi. İyi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunu her gün söylüyorum. Bol bol da yorum yazarsınız. Abi o kadar gittik telefon aldık. 6 like gelmiş. 5 like dedim, 6 like olsun iyi. Onu 10 yapın arkadaşlar. 10, 15. Olsun ya. Aldık yumurtaları. Şimdi git uyu. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim 3 ay uyuyacağız. Tavuklar üretime başlasın da. Bizim hayvanların yemi yok. Aa, kasa da orada. Abi çok fena sıkıştık ya. Harbi diyorum ya. Neyse kasayı buraya gönderelim hemen. O bir koli daha yumurta alacağız gibime geliyor. Al işte abi. Mağazadan eve gelmek daha kolay bu arada. Dedim traktörü mü sattık ama. Telefon ısındı ya arkadaşlar. Şu an klavyede oynadığımdan dolayı telefonum az önce ısısına bakayım dedim. Duman. Bayağı ısınmış bu arada. Ve arada 20 dakika oldu. İyiymiş.
Dur dayı, ne oluyor? Hasat videosunu atacağım arkadaşlar ilk önce. Ondan sonra bunu atacağım. Geçen bölüm bildiğiniz üzere hasat videosu atmıştım. Ay, hasat videosu çektim ama atmadım. Yani videoyu çekiyorum ama atamıyorum. Ya yedek telefon var benim aslında. Hep ona gönderiyorum, ondan atıyorum. Onda da 20 GB oldu videolar. Onları da silmem. Tavukları yemleri görünce hemen yaklaştı. Ağustos, Eylül, Eylül, Ekim, şu an Ekim. Fiyat dalgalanmaları güzel.
Kasım. Süper. Arkadaşlar video yarım saate doğru gidiyor. Ya kesin yarım saat abi. İstemeden yarım saat video çektik. Böyle bir şey olabilir mi? Ya böyle bir şey olabilir. Neyse. Telefonu diyor ki böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam hacı. Of of. Of. Süpermarket 4200. 35 lira. Yumurtaya zam geldi. Traktör de öldü. Hiç çoktan iyidir hacı. Süpermarket neredesin süpermarket? Yes. Yes, süpermarket yanımızda. Hayatımda hiç bu kadar sevinmemiştim. Telefonu aldığımda sevindim bir de o kadar. Dayı, o zaman biz full yumurtaları süpermarkete satarız ya. Dayı şimdi buradan 10 milyar kesin gelmesi lazım. Adettendir. Hazır mıyız dayı? 68 bin. 16 bin daha. Şimdi durun, sakin ol. 16 bin yaptı. 84 bin. Fabrikayı aldık abi. Bunu da hazır eve götürelim lan. Duvar player. Dayı bak bu şekilde olmaz. Ha, yürü. Bas dayı. Oo, bizim burada biraz da soya var ha. Ama olmasaymış daha iyiymiş. Gübreleme yapmadık. Bunu da fabrikaya götürüyorum. Bu da fabrikada dursun da. İyi lan, bizim MF de çalışıyor. İşçileri çalıştırıyoruz yavaştan be. Yavaştan bir düzenli çiftlik haline geldik. Telefon diyor ki bizi bitirdin.
Ay. Ay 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 ay. Neyse. Evet arkadaşlar. Aldım. Aldım. Yağ değirmeni öderek 80. Evet. Evet abi. Devre dışı bıraktım bunları daha hızlı yapmasın diye. Bir dahaki bölüm arkadaşlar kanalı ekip ben azat edeceğim. Buraya depolayacağız bir dahaki bölüm. Ve artık üretime başlayacağız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.